Zülfü? Nedir bu saçmalık? Burada ne yapıyorsun?
Demek öyle. Ha? Hadi durma, bağır bana. Avazın çıktığı kadar bağır. O zengin çocuk gözlerini bu kadar kör etti demek. Sana hangi hayallerini gösterdi ha? Bunun için mi kendini üç beş rupiye sattın?
Sen...
Hey! Sen ne cüretle benim evimi basmaya kalkarsın ha?
Asıl sen hangi cüretle benim sevdiğim kızı sekiz yüz bin rupiye satın almaya kalkarsın? Hiç mi utanman yok?
Bu ne saçmalık? Kim aldı bunu içeri? Güvenlik!
Hey hey hey! Biri sakın bana elini sürmeye kalkmasın, yoksa onu gebertirim.
Hop.
Geri çekil.
Timur gel buraya.
Hey! Böyle mikroplara ne yapacağımı iyi bilirim.
Timur! Timur!
Bırak!
Ah Allah'ım! Zülfü Timur'u öldürdü bile. Kesin onu öldürmek için geldi buraya. Bundan eminim. Ey büyük Allah'ım.
O, olamaz.
Şimdi ne yapacağız?
Ne, ne, ne bileyim ben.
Zülfü'nün deli olduğu kesin ama biz kendimizi ateşe atacak kadar deli değiliz.
Hey! Bırak o silahı!
Yetişin çabuk! Timur!
Seni
Bırak çabuk!
Götürün onu buradan.
yaşatmayacağım. Bırakın beni. Felak! Felak iyi bak. Bana ne yaptıklarını gör. Buna izin verme. Tamam mı?
Timur dikkat et.
Sen çekil yenge. Bu ucuz tiplerle başa çıkmasını bilirim ben.
Evet, ben ucuz bir adamım ama bir şeyi unutma. Sevdiğim kızı sekiz yüz bin rupiye satın alan sensin. Bu adilini asla unutmayacağım.
Götürün onu buradan çabuk.
Saçmalamayı kes artık. Ne sekiz yüz bini? Ha?
Ben bir yere gitmem. Burası benim evim. Bir yere gitmiyorum, tamam mı?
Bırakın beni. Bırak.
Dostum.
Bırak dedim sana.
Dostum, dur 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 dostum, sakin ol, tamam tamam, yapacağını yaptın sen, yeter artık, dur diyorum sana, yeter.
Lanet olsun hepinize. Fela burada bırakmayacağım. Hepsini geberteceğim.
Kardeş siz içeri girin, tamamdır.
Bu deliye hakim olun. Hanımefendiye şükretsin, yoksa çoktan hapse girmişti.
Hepsini geberteceğim.
Tamam tamam, biz onu götürürüz, İçeri girin siz.
Bırak beni, bırak dedim sana.
Zülfü, dur dur dur.
Hele asla burada bırakmayacağım.
Sonya çabuk al götür onu buradan, bir an önce gidin, hadi gidin lütfen.
İçeride birini mi vurdun sana? Söyle.
Sus yoksa seni vururum Sonya.
Allah rızası için bak, Allah'ın adını verdim. Yürü hemen gidelim buradan. Hadi Yasir.
Tamam tamam gidelim hemen.
Sen git, otobüse bin.
Hadi tamam.
Tamam, lütfen bizi affedin. Hadi.
Eve varınca bana haber verin.
Tamam hadi Zülfü. Hadi çabuk gidelim buradan, acele et. Hadi. Hadi yürü, acele et.
Ucuz kız, eşyalarını topla evimden defol hemen.
Beni neden evden atıyorsun ki yenge? Bunda benim suçum ne?
Ne mi? Bütün her şey senin suçun. Eski sevgilin tekrar tekrar evimize geliyor. Üstelik bu defa elinde silahla, olur şey değil. Biri zarar görse o zaman ne olurdu ha? Buna izin vermem ben. Evimden hemen gidiyorsun. Bu kötülüğün sebebi sensin.
Zülfü bu kadar büyük bir hata yapıyorsa onu neden polise teslim etmiyorsun? Bir adam evine giriyor, sana silah çekiyor ama sen ona bir şey yapmıyor, beni evden göndermek istiyorsun. Timur, lütfen, lütfen Zülfü'yü polise ihbar et hemen.
İma ettiğin şey bu mu? Bilerek yaptığımızı mı söylemek istiyorsun? Bak kızım, bu ailenin bir itibarı var. Ne sanıyorsun? Senin eski sevgilin yüzünden ailen mahkemeye gidip davacı mı olsun? Herkese rezil mi olsun? Yapılacak tek şey var. Hiç durma. Onu hemen boşa ve evine yolla Timur, derhal.
sekiz yüz bini sokağa atabilecek misin?
Gözümden çok düştün yenge. Benim için anlaşma mı yaptın? sekiz yüz bin rupiye bu kızı bana mı aldın? Beni evlendirmek bu kadar mı zordu ki bu yola başvurdun sen?
Ne diyorsun sen Timur? Beni mi suçluyorsun? Ben o parayı Nesrin teyzeye sırf yardımcı olmak için verdim. Yoksa bana inanmıyor musun Timur?
Ben kendime olan inancımı bile kaybettim. Başkalarına nasıl inanayım?
Böyle söyleme. Ben sana asla yanlış yapmam Timur.
Bunu başkasından duymuş olsam asla inanmaz, itibar etmezdim.
Hayır Timur. Ben bu kadar ucuz bir şey yapamam. Timur. Timur. Bütün bunlar senin yüzünden. Timur bir şeyden şüphelenmeye kalkarsa yemin ederim seni ben öldürürüm.
Ama yenge.
Ne yani, hiçbir şey yapmadan böyle duracak mıyım?
Bak dostum, önce biraz sakinleşmen lazım. Hadi iç şunu, sana iyi gelir. Sorunu nasıl çözeceğimizi o zaman düşünürüz. Sen ne yaptın böyle dostum? Ve anladığım kadarıyla o insanlar böyle bir şeye asla sessiz kalmayacaklardır. Sen o eve birini öldürmek maksadıyla girdin dostum. O zenginler için de bu her önlemi almak isteyecekleri bir durum.
Bana en fazla ne yapabilirler ki? Sen söyle. Peşime polis takarlar sadece. Başka ne yapacaklar?
Bu mümkün. Ama şimdiye dek seni hala tutuklatmamış olmaları beni şaşırtıyor doğrusu. Bunun bir sebebi olmalı.
Ateşlediğin kurşunun kimseye isabet etmediğinden eminsin değil mi abi?
Tabii ki eminim. Birini vurmuş olsam burada rahat rahat oturuyor olmazdım, değil mi? Benim sorunum bu dostum. Hedefi hiç tutturamıyorum.
Dostum, derdin ne senin?
Ha? Derdim ne mi? Yazılı olarak mı vereyim?
Beni dinle abi. Felak artık Timur'la evli. Kimse hiçbir şey yapamaz artık.
Evli sadece, ölmedi ya. Onu hala geri alabilirim.
Farkında mısın dostum? Yarın gece Dubai'ye uçuyorsun.
Dubai'nin canı cehenneme, bir yere gitmek istemiyorum. Ben Felak'ımı istiyorum sadece. Benim olanı geri alacağım.
Onu nasıl geri alacaksın? Bunu böyle mi yapacaksın?
Sen sabırlı ol yeter. Bunu nasıl yapacağımı göreceksin.
Sen gerçekten hem delisin hem de aptal. Yapacak bir sürü şey varken sen oraya gidip silah çektin. Oysa elini sokturmadan yılanı öldürebilirdin.
Ne? Nasıl yani?
İkiniz de beni iyi dinleyin.
Timur! Timur! Timur, kapıyı aç. Lütfen inan bana, ben öyle bir şey yapmadım. Timur!
Lütfen yenge. Lütfen git buradan. Kimseyle konuşmak istemiyorum. Rahat bırak beni.
Timur! Bunların hepsi asılsız iddialar. Ben öyle bir şey yapmadım. Lütfen aç kapıyı.
Yenge Allah aşkına beni rahat bırak. Kimseyle konuşmak istemiyorum dedim.
Alo?
Alo Felak, Felak biz bittik, mahvolduk, yıkıldık, her şey bitti artık. Hepimizin hayatı mahvoldu, oh Felak.
Ne oldu? Neden söz ediyorsun sen?
Felak, Felak hemen gelmen lazım. Ben seni almaya gelemem. Zülfü'nün yaptıkları yüzünden o insanlar beni eve yaklaştırmaz artık. <laughs>
Sonya ne oldu? Söylesene, neyin var? Neden ağlıyorsun? Söyle hadi.
Felak, Zülfü'nün kafası kan içinde. İyi olup olmadığından bile emin değilim. Ne yapmam lazım bilmiyorum Felak. Ne yapacağım? <laughs>
Allah aşkına söyle bana Sonya, ne oldu ona?
Felak, söylemeye yüreğim el vermiyor. Nasıl anlatayım bilmiyorum. Felak.
Alo.
Aa, Şehnaz, teyzem birden rahatsızlanmış. Acil hastaneye kaldırılmış. Ben onu görmeye gidiyorum. Kinza yengeye söylersin, tamam mı?
Nerede kaldı bu kız? Efendim, seni birazdan ararım ben. Kapat sen şimdi. Allah'ım. Ah, Felak. Felak, Felak, Felak.
Ah, ne oldu?
Mahvolduk biz Felak. Anneme bir şey olursa eğer Zülfü'yü kimse idam sehpasından alamaz. Ay, evimiz mahvoldu.
Ah, Allah esirgesin.
Bittik biz.
Ne oldu Sonya? Anlat bana.
Zülfü'nün ardından ben de çıkmıştım. Sonra Yasir beni arayıp haber verdi. Zülfü annemle tartışmış. Sonra sinirlenip ateş etmiş. Zavallı apar topar hastaneye kaldırdılar. Felak durumu çok kötüymüş.
Hadi hemen hastaneye teyzemin yanına gidelim hadi. Bir taksi çevirelim hadi.
Allah'ım, şu an o kadar kötüyüm ki ayakta durmakta zorlanıyorum.
Sen bekle.
Merak. Bırakın onu! Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz?
Hadi yürü yürü.
Onu nereye götürüyorsunuz?
Hadi yeter.
Bırakın!
Sus artık.
Bırakın onu! Bırakın diyorum size!
Sus diyorum sana.
Bırakın!
Yürü.
Bırakın! Felak!
Bin şu arabaya.
Felak ne oluyor? Kimse yok mu? Biri bize yardım etsin!
Sus diyorum, sus artık.
Ah! Ay! Felak! Felak! Ah! Kimse yok mu? Biri bize yardım etsin! Felak! Felak! Ah! Felak! Benim. Neredesin? Hemen çık gel o zaman. Ben parkın oradayım. Çabuk gel ama fazla bekleyemem.
Dostum, evin anahtarlarını vermeyi reddediyor. Kız varsa olmaz diyor.
Aptal mısın oğlum sen? Kafan hiç çalışmıyor mu? Kızı birkaç saat evde tutacağız de. Hepsi bu.
İkna etmek için her yolu denedim. Ama Nuh diyor, peygamber demiyor.
Arkadaşın da senin gibi işe yaramaz biriymiş. Tamam, onunla ben konuşurum. Hangi ev bilmiyorum, gel de göster.
Aa, şey ama dostum ya Felak uyanırsa?
Uyanmaz o. En az iki saat daha baygın yatar. Sen benimle gel.
Diyorum ki, o serseri sevgilisiyle kaçmış. Bütün bu dramı sergilediği o aylak için.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Ben ne dediğimi çok iyi biliyorum. Bana inanmıyorsan eğer, Şehnaz'ı çağır, ona sor o zaman. Ona söylediklerini söylesin. Teyzesini görmeye gideceğini, çok hasta olduğunu. Öte yandan teyzesi onu görmek için buraya geldi. Sen söyle bana. Kim haklı, kim doğruyu söylüyor, kim yalan söylüyor? Hata bende ama. Büyük bir hata yaptım. Onu hiç tanımamışım. Kötü karakterli olduğunu göremedim. Neden öyle bakıyorsun sen? Sanki yalan söylüyormuşum gibi.
<laughs> İş bitirmek dediğin budur dostum. Kardeşinin oraya gitmesi yeterli oldu. Beni görür görmez anahtarı sorgusuz sualsiz ver.
O kadar da değil. Sen de iki saat dil dökmek zorunda kaldın.
Öyle veya böyle istediğimizi aldık. Bak anahtar elimizde. Bundan sonrası kolay. Sabaha kadar orada kalması yeter. Hepsi bu.
Tamam, şu işi halledelim o zaman şimdi.
Evet evet hadi acele et. Ho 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 ho. Ne? Yasir arabada yok.
Hey!
Ne, ne, nereye gitmiş olabilir?
Tamam, hadi acele edelim hadi.
Etrafa bakalım.
Nerede? Nereye gitti bu? Ha?
Lanet olsun, bir bu eksikti.
Sana söyledim ben. Birimizin burada kalması lazım dedim ama sen dinlemedin.
Nereden bilebilirdim ki? Kimyasalın en az onu iki saat daha uyutması gerekiyordu. Ama etkisi geçmiş.
Ah Allah'ım. Ya polise gittiyse o zaman ne olur?
Ne korkak adamsın. Polisin adını anmak bile bacaklarını titretmeye yetiyor. Neyse ki Felak bu konuda senden bile ödlek. Polisin gölgesinden bile korkar o. O yüzden karakola gitmesi mümkün değil.
Evet, bu yüzden gece karanlığını tercih edecektir. Allah'ım Zülfü bak beni bağışla. Ne yapmak istediğini hiç bilmiyorum ama Yaptığın şeyin sonucu gerçekten çok kötü olacak. Çok kötü. Ne olur kırılma bana. Ben gidiyorum artık.
Yemin ederim hayatımda senin kadar korkak birini görmedim. Dostunu yarı yolda bırakıp gideceksin öyle mi? Senin arkadaşlığın bu mu? Bak dostum beni dinle. Fazla uzakta olamaz. Buralarda bir yerdedir. Gel bulalım onu.
Hayır hayır kardeşim, ben böyle korkak olmaktan memnunum. Sana daha fazla yardım edemeyeceğim.
Yeter artık. Biraz erkek olmayı dene. Gel arayalım onu.
Hayır olmaz diyorum. Arabayı arkadaşımdan bir saatliğine almıştım zaten. Şimdiden iki saati geçti bile, dahası arabasının bir suça karıştığını öğrenirse eğer biterim ben. Bırak beni gideyim lütfen. Yeter artık, düş yakamdan.
Yazıklar olsun. Kuş kadar yürek yokmuş sende. Bir yere gidemezsin o kadar.
Dur, beni nereye götürüyorsun?
Yürü hadi.
Dur.
Atla arabaya, geç otur.
Gel de bağırma. Şuna bak, dünya yıkılsa umrunda değil.
Sana ne yaptım söyle. Derdin ne senin? Ne istiyorsun benden söyle. Neden hayatımı mahvetmeye çalışıyorsun söyle.
Felak canım, ne oluyor? Ne oldu ki Felak? Sorun ne canım, söyle bana hadi. Aa,
Delirtmeyin beni. Oğlun olacak bu serseri beni kaçırmaya kalktı teyze. Sonya, Sonya da onun suç ortağıydı. Ben hayatım boyunca hep sizin iyiliğinizi istedim. Hep sizi düşündüm. Size ne kötülük yaptım ben söyleyin.
Ben seni seviyorum, tamam mı? Seni deli gibi seviyorum ben. Doğru yanlış bu umurumda değil. Tek bildiğim seni her zaman çok sevdim. Hayatımın sonuna kadar da seveceğim seni.
Ben de senden nefret ediyorum, tamam mı? Her zaman da nefret edeceğim. Bugün planın başarılı olsaydı bile bir şey değişmezdi. Seninle hiçbir zaman evlenmezdim ben. Ölürüm ama asla senin olmam, asla.
bu kız nereye gidiyor? Durmayın, biriniz gidip bakın çabuk. Aman Allah'ım, Zülfü beter ol inşallah.
Yemin ederim bugün hayatıma son veririm.
Ah, hayır yavrum.
Kendimi öldürürüm ama asla Zülfü'nün olmam diyorum, anladınız mı?
Ah, dur. Hayır kızım.
Ölürüm ama onun olmam.
Hayır yavrum, yapma bunu. Bak sana yalvarıyorum. Ayaklarına kapanayım, yapma bunu. Bırak o bıçağı elinden. Ölmüş anne babanın yüzü suyu hürmetine yapma bunu lütfen. Bırak onu elinden.
Bırak öleyim burada. Böylece bütün dertlerim bitmiş olur. Daha ne olsun?
Hayır hayır, biz senin ölmeni istemiyoruz yavrum. Hadi gel, benim sözümü dinle. Bırak o bıçağı elinden. Hadi güzel kızım. Şu ak düşen saçlarımın hatırına beni dinle, yalvarırım.
Tamam hadi öldür kendini. Öldür.
Sus sen aptal, neler söylüyorsun. Bak canım, sana yalvarıyorum, yapma.
Anne yalvarma şuna.
Felak, benden bu kadar mı nefret ediyorsun?
Senden iliklerime kadar nefret ediyorum. Hayal dahi edemeyeceğin kadar. Gerekirse ölürüm ama asla senin olmam ben.
O zaman tamam.
Bu konu artık burada kapandı.
Ne diyor bu? Zülfü, dur beni dinle oğlum. Ben her şeyi yoluna koyarım Zülfü. Nereye gidiyor bu böyle? Allah aşkına güzel kızım, bak sana yalvarıyorum. Beni biraz olsun büyüğün olarak kabul ediyorsan sözümü dinle. Ben senin teyzenim. Hadi ver şunu bana çocuğum. Hadi al bunu, sakla hemen. Benim güzel çocuğum, sana yalvarıyorum. Oğluma yapma bunu, kıyma benim güzel çocuğuma, dayanamaz o. Buna dayanamaz o. Ah yapma.
Git buradan, çek git hemen.
Ah.
Anneme elini sürme sakın.
Teyze.
Oğlum.
Ben de senden nefret ediyorum. Her zaman da nefret edeceğim. Bugün planın başarılı olsaydı bile bir şey değişmezdi. Seninle hiçbir zaman evlenmezdim ben. Senden nefret ediyorum ben.
Felak. Çocuğum. Tamam yeter kızım, ağlama artık. Hele şu geceyi bir atlatalım. Bir daha asla böyle bir gün yaşamayacaksın yavrum. Hayatın boyunca bir daha bu kadar karanlık bir geceye maruz kalmayacaksın. Yeter ki sen sözümü dinle.
Artık ne yapsam boşuna anne. Onu asla kabul etmeyeceklerdir.
Bir gün olsun ağzından iyi bir laf çıksın. Hep olumsuz mu konuşacaksın? Senin kadar uğursuz birini görmedim ben.
Anne, yeğenini o kadar çok düşünmeye başladın ki kendi çocukların umrunda bile değil artık. Sana bir tavsiyem var benim. Zülfü ile beni zehirle, konu da kapansın.
Kes sesini, başıma dikilmiş saçmalayıp durma. Yoksa seni öyle bir elime alırım ki her şeye tövbe edersin. Sen ona bakma kızım, boş boş konuşuyor, hepsi bu. Gel beni dinle sen. Evine dön. Kinza'yı o kadar dert etme. Sana en fazla ne yapabilir ki? Bana ne derse desin önemli değil. Hepsini sineye çekerim ben. Ama senin evine dönmen lazım.
Ama teyze, Timur artık beni kabul etmez ki.
Evet, sanki seni daha önce çok kabul etmiş gibi. Bu defa hayatta kabul etmez.
Allah'ım, bu kızla ne yapacağım ben? Sen de hiç mi utanma yok? Bana neden bu kadar ızdırap veriyorsun? Allah senin canını alsın.
Anne, onun yüzünden bana mı beddua ediyorsun? Hadi kalk oradan, çek git hemen. Bu eve bir daha da gelme.
Sen defol git buradan. Sen onun dediklerine bakma. Ey büyük Allah'ım, Zülfü nereye kayboldu?
Hadi kalk oradan, çek git çabuk.
Kes sesini.
Onun yüzünden benimle mi kavga edeceksin?
Defol git başımdan. Sıranı beklesen. Gel çocuğum, gidip bir taksi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.